Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta Game Play oynayacağız. Yanımda Kemal var. Kemal'le birlikte oynayacağız. Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk abi. Bugün arkadaşlar abimle beraber Brawl Stars oynayacağız. Sizler de daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da böyle videolardan haberdar olabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar.
Sen konuş.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Bundan sonra düzenli videolar gelecek. Kemal'in dediği gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Seste hafif bir gecikme olabilir. Facecam'de onu da araya sıkıştırayım hızlıca. Şöyle şu köşeye atalım o zaman. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 50.000 kupa oldum ben. Şu şekilde 50.994.
Kulübü
Kemal'de 38.000 kupa arkadaşlar. Şöyle 5 tane binliğim falan var. Brawl Stars'a güncellemeler geldi zaten görmüş olduğunuz gibi. Her şey bu şekil. Kulübümüzü gösterelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Kulüp tanıtımı yapalım. Sizler de like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca. Kulübümüz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar TR Rich K 1 milyon 2 1 milyon 28 bin 464 arkadaşlar, doğru okuduysam inşallah siz düzeltirsiniz.
1 milyon.
1 milyon kadar bir kupası var. Yerele girmek üzereyiz. Yerelde değiliz maalesef arkadaşlar. Eskiden bu eski Brawl Stars olsaydı bu kupada giriyorduk yerele normalde ilk 200'e vesaire.
Evet.
Ama şimdi giremiyoruz maalesef. Görmüş olduğunuz gibi kulübümüz bu şekilde. Mert benim ve Kemal'in kulübü olmak üzere üçümüzün kulübü. Mert'te de videolar gelecek arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar o zaman hızlıca maçımıza geçelim. Bu video gameplay tarzı bir video olacak arkadaşlar. Siz de bu arada kulübe gelmeyi unutmayın. Buyur Kemal.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Ben arkadaşlar daha geçen mi kaç gün önce 2-3 gün önce arkadaşlar Brawl Pass'i aldım yani. Brawl Pass Plus değil, Brawl Pass'i normal aldım arkadaşlar. Yani sizlere de buradan göstermek istiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Aldım. Yani kostümü güzel.
120 arkadaşlar bu arada bazı dükkana kod yazarak Supercell Store'dan daha ucuza da alabilirsiniz.
Şimdi Evet arkadaşlar. Ben aldım yani memnunum. 11 gün var. Sizler de almalısınız bence. Çok güzel. Ya Plus da alabilirsiniz. 3 kostüm veriyor. Ben bir kostümlüğünü aldım arkadaşlar 120 liraya. 400 lira verip daha iyilerini alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buradan efsane star hediyesini de açtım. Arkadaşlar normalde bunun da videosu gelecekti. Ama bunun videosu çok donarak oldu arkadaşlar. O yüzden biz de sizlere kötü bir video yayınlamak istemediğimiz için bu videoyu yayınlamadık arkadaşlar. Ama şu an böyle bir video çekiyoruz. Her gün de artık videolar gelecek. Ben de 38.469 kupayım. Şimdi hızlıca.
Aynen öyle. Güzel bir karakter al. Ben önereyim hemen.
Tamam abicim. Kit alabilir miyim? Kit.
Güzelinden bir karakter önereyim hemen.
Sen öner.
Kit al.
Tamam. Aldım abi.
Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçiyoruz hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar 1000 kredi veriyor ya, ben de zaten destanslar tamamen full. O yüzden ben 1000 kredi aldığım için yanında kiti de aldım arkadaşlar. Daha şeye geldim.
Arkadaşlar kanalın ismi bu arada, YouTube kanalının ismi Rich K olsun mu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Rich K yapalım mı, çılgın çocuk eskilere biat ederek kalsın mı? Siz bilirsiniz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hemen hızlıca yüklerimizi kıralım.
2-3 maç atacağız arkadaşlar. Bu arada bu karakter de yeni geldi arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ismi aklıma gelmiyor.
Maple.
Maple miydi neydi? Değişik bir şey işte. Kemal'in dediği gibi.
Öldüm ben abi, pardon.
Yüklerini vermedim.
Yüklerimi alsam benim. Onları ateş et abi. Alttan Spike darlıyor. Sen alırsın her türlü.
Ah be, keşke atmasaydım onu. Sen şu kutuyu kır.
Hı hı.
Facecam'ın altına denk geliyor, göremiyorum fazla da.
Yani bir şey olmaz ya.
Aha, hallettim. Spike hallettim.
Hallettin mi? Tamam. Bir dakika.
Dur şunu da halledersek. Olmadı. Gitme gitme gitme, dikkatli.
Bana sıktı.
Hop. Hop. Ultisi sakat, o yüzden uzak durmaya çalışıyorum biraz da.
Abi ben özür dilerim, öldüm iki kere.
Sıkıntı yok, şuradan kaçmamız lazım.
Ben geldim.
Yukarıdan Amber darlıyor, hallettim.
Adamsın sen.
Hesaplaşmadayız, çok güzel.
Ateş et abi.
Tek attım.
Hı hı. Gel abi, gel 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 gel. Olmadı.
Gelsem de bir şey yapamazdık gibi.
Kesersin bence sen onu.
Deneyeceğiz.
Çılgın çocuk YT adına abi.
Hadi bakalım. İnşallah.
Çılgın çocuk YT adına.
Hop hop oldu.
Adamsın, çak.
İlk maçımız win'le geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kemal Uğurlu geldi. Güzel bir maçtı.
Bence de.
İkinci maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Sizler 300 abone olmak üzereyiz arkadaşlar bu arada.
Böyle bölümlü bir oyun olur.
300 özel bir yayın. İnşallah yayın banımız var. Bir kalkarsa güzel bir yayın düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde.
300 abone özel.
Evet arkadaşlar. Bu videoya da bir 20-30 like gelirse 10 numara olur be arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız olur.
15 tatildeyiz arkadaşlar. Bir ilk haftası biraz şu anda.
Aynen, ilk haftası biraz toparlandık. Dinlendik, biz de istirahat ettik. Videolara tam gaz devam. Keşke oraya atmasaydım. Biraz erken atıyorum. Onda zararlarını görüyoruz.
Ben burada bir adam kesiyorum şu an, Shelly.
Çok güzel kes.
Kestim. Kestim abi.
Çok güzel. Kemal gördüğünüz gibi sağda Shelly'yi indirdi.
Dur, burada bir Chester var, beni kesecek gibi bakıyor. Dur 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 dur. Hayırdır kardeşim.
Hop, şu ikisini aldım. Ha, birini aldık, dur. Halleder miyiz bunu?
Ay abi canı bir kaldı, kesemedim onu be.
Olmadı.
Sorun yok, sorun yok. Abi bence geriye birazcık. İki kişiler ya.
Sakin ya, ölmem. Bu bir şey yapamaz bana.
Ölmezsin zaten de şu Piper var ya, çok sıkıntı. Uzaktan.
Evet, Piper biraz sıkıntı bir karakter ama bize işlemez.
Ama sen de çok sıkıntı bir insansın.
Öldüm ama öldürdüm. Hiç sıkıntı yok bence. Abim geride kal. O şey beni öldürdü temiz zaten. Çok güçlü o.
Duvarın arkasından ultimle beraber sıktığımda daha fazla hasar veriyorum arkadaşlar.
Ben neyse. Arkadaşlar kiti daha yeni aldım da o yüzden biraz kötü oynuyorum. Sizler de kusuruna bakmayın. Ah be.
Hah be, üçüncü olduk. İlk maçımızı birinci aldık. İkinci maçta üçüncü. Şöyle sağlam güzel bir 4 kupamızı da aldık görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar.
51 binde olduk bu arada arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi. Brawl Pass'te de ilerleme.
51.000 olduk.
Kulübü de tekrardan şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Atacağım yani adam bir iki güne açılır yani yer, merak etmeyin. Tam kemik bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Kim çıkacak kim çıkmayacak, o yüzden şu an kimseye atamıyorum kulüpten. Görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar şu an kulübe
Bu videomuz arkadaşlar bu kadardı. Kemal'cim anlatabilirsin.
Şu an kulübe arkadaşlar 28.000 kupa üstü kişiler katılabiliyor. Kulüp açık. İstediğiniz zaman katılabilirsiniz. 30 kişi olduğunda en aşağıdaki en düşük kupalı kişi atılıyor. Öyle kulübümüz daha çok ilerliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle daha fazla videolar istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay çılgın çocuk YT ailesi.